Kıymetli Kemaliyeli hemşehrilerimiz, öncelikle sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün tabii ayrı bir mutluyuz. Bugün Kemaliye Belediyesi'ne bağlı Gönüllü Arama Kurtarma ekibini kurduk. İlçemizde 44 kişiyle bu yola başladık. 18'i 18 artı 9 olarak ekibimizi kurduk, gönüllü AFAD ekibimizi. Sınavlarımıza girdik. Sınavda başarılı olan 27 kişi şu anda gönüllü AFAD kimliklerimizi aldık. Tabii bizim derdimiz kıymetli Kemaliyelilere ve bölge ilçelerimize ve bölgedeki <clears throat> arama kurtarma faaliyetlerini güzel bir şekilde yapabilmek için tüm eğitimlerimizi tamamladık. Tabii sadece eğitimini almakla da kalmadık. Aynı zamanda bugün itibariyle de il müdürümüz, Erzincan AFAD İl Müdürümüzle de bugün müracaatımızı yaptık. Akredite olacağız Kemaliye Belediyesi'ne bağlı gönüllü arama kurtarma ekibi olarak. Tabii bizim derdimiz bir cana, bir cana nefes olmak, onu hayata kurtarmak için bu ekiplerimizi güçlendirdik. Tabii bize her zaman destek olan AFAD, Erzincan AFAD İl Müdürlüğümüze ve personellerine gönülden şükranlarımı sunuyorum. İnşallah biz de bölgede hizmet etmeye devam edeceğiz. Kemaliye için candan baştan 7/24 hem köylerimizin hem bölgemizin bu makinelerle, bu cihazlarımızla hizmet vereceğiz. Bize başta akredite olacak ekiplerimize de şimdiden tebrik ediyorum. Tabii biz Kemaliye olarak elimizden geleni yapacağız. Hizmetlerimizi daha da güçlendireceğiz. İtfaiye parkımızı daha da güçlendireceğiz. Sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Herkese, bize destek olan tüm ekiplerimize, başta Erzincan AFAD İl Müdürümüz ve personelleri olmak üzere, tabii başta Erzincan Valimize, ilçe kaymakamımıza gönülden şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.